Suudi Arabistan'dan, Mekke'den hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Ömer Salih var. Onunla birlikteyiz ve Nur Dağı'na geldik. Hira mağarasına tırmanacağız. Evet Ömer Salih, ne düşünüyorsun? Tepeyi gördün.
Benim için güzel bir şey yani zor, çok yukarıda. Ben çıkacağız.
Evet, bayağı bir yukarıda, şimdi size orayı da göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası. Bizim başlangıç noktamız da burası. Şuradan yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız. Bakın şurada yol var. Yukarı doğru dönerek çıkıyor ve en son şu dağın tepesine insanlar çıkıyor. Direkt şöyle merdivenler de başladık arkadaşlar.
Zorlanıyoruz.
Evet. Buradan kumlu taşlı bir yol var. Yukarı doğru yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Güneş de şöyle dağın arkasından yavaş yavaş aşağı iniyor. Şu bölge çok dik arkadaşlar. Hemen arkamda gördüğünüz yer çok dik. Çok ihtişamlı duruyor ama şimdi düşünüyorum, zamanında buralarda yol yokken kayalıklardan nasıl çıkılmış, ne kadar zorlayıcı olabilir. Onu düşünüyorum. Gerçekten yorucu olsa gerek. Nasıl gidiyor Ömer Salih? Yorulmadın değil mi? Daha başındayız.
Yok abi, daha başındayız. Yani yoruluyoruz ama o kadar değil. Yani daha çıkacak çok yolumuz var.
Şu karşıyı nasıl görüyorsun? Dik yere.
Çok güzel. <laughs> Bizi biraz yoracak ama değer yani.
Evet, zamanında burada yol yokken kayalıklardan çıkılmış. Arabayla çıkanlar da var. Buranın yerel halkı sanırım. Arabasıyla gelmiş. Bu yan tarafta da merdivenler var. Yoldan çıkmak istemeyenler için yandan merdivenlerden çıkabiliyorlar.
Size kısaca Nur Dağı'ndan, Hira Mağarası'ndan da bahsedeyim. Mekke 5-6 kilometre mesafede ve en yüksek noktasının da 620 metre civarında olduğu biliniyor. Dağın zirvesinden Mekke'yi kuş bakışı izleyebiliyorsunuz. Ve bildiğiniz üzere burada Cebrail aleyhisselam tarafından ilk vahiy peygamberimize Allah'ın izniyle getirilmişti. Alak suresinin ilk 5 ayeti getirilmiş ve peygamberimize peygamberlik görevi bu şekilde verilmiştir arkadaşlar. Bu da hacca ve umreye gelenler tarafından yoğun bir şekilde ziyaret ediliyor. Hem manevi tarafı hem de görseli çok güzel.
Kenan abi, hadi abi. Yorulmuş gibisin. Evet, aşağısını göstereyim ki bakın bayağı bir dik arkadaşlar. Yani eğim oranı bayağı bir fazla.
Evet, bayağı bir yol geldik. Şimdi bir düzlüğe geldik. Tekrar döneceğiz ve yukarı doğru devam edeceğiz. Yukarı çıktıkça hava sıcaklığı da azalıyor ve ben kafama buff'ımı taktım. Burada rüzgar da çıkmaya başladı. Buradan da Zemzem Tower gözüküyor. Size onu da göstereyim. Buradan Mekke'yi çok güzel izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şu karşıdaki büyük yer Zemzem Tower. Kabe'nin oradaki Zemzem Kulesi ve aşağıda da Mekke'yi görebiliyorsunuz. Manzara da çok güzel burada. Arkada güzel şehir manzarasını bulunca fotoğraf da çekildik ama yolun daha çok başındaymışık. Ben çeyreği ya da yarısı bitti sanıyordum ama <laughs> henüz daha %20'si falan yani. Yandaki merdivenler çok kalabalık yola indim. Ve bakın yolda kimse yok benden başka. Burada rahat rahat yürüyorum. Merdivenlerden biraz daha kısa kestirme kalıyor. O yüzden herkes orayı tercih etmiş. Ben direkt buradan gidiyorum ama yol doğru yere gidiyor mu onu da bilmiyorum. Burada size tekrardan başlangıç noktamızı göstereyim. Aşağıda binanın olduğu yerden geldik arkadaşlar. Şu bölgeye çıktık. Şöyle devam ederek, dönerek ve gördüğünüz gibi yukarı doğru gidiyor. Çok ihtişamlı, gösterişli büyük dağlar var. Karşıda da aynı şekilde büyük kayalar falan var. Ben de dağları çok sevdiğim için böyle yerlerde yürümeyi seviyorum tabii. Ama tercihim burada bisiklet olurdu mesela şu anda. Çok daha keyifli olurdu bence. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Yol arkamdan gidiyor ve dolanarak tekrar üst noktaya geliyor arkadaşlar. Bakın şu üst noktaya geliyor. Ben de şuradaki kayalardan çıkmayı düşünüyorum. Açıkçası dolanmaktansa bir riske girerek buradaki dik kayaları tırmanabilirim diye düşünüyorum ama <laughs> karar veremedim. Yolumu bayağı bir kısalttım fakat kayalar da çok dik. Şu an karar vermeye çalışıyorum. Risk aldım. Buradan çıkmayı deneyeceğim. Şöyle bakın, çıkacağım yer tam şu uç noktası. Şimdi buradan gitmeyi deneyeceğim. Olmazsa geri dönerim. Yani kayalar da şöyle. Umarım çıkabilirim.
Evet. Hoppa. Biraz dik olsa da birazcık çıkabildim arkadaşlar. Şimdi şu bölgeden tırmanmaya devam ediyorum. Şöyle yerler var ve buralara basabiliyorum. Hoppa. Bakın hemen buradan tırmanmaya başladım. Geldiğimiz yerde tam şu aşağısı. Burada yol yokken zamanında bu kayalardan tırmanıldığını düşünüyorum. İşte buradan bu şekilde tırmanıyoruz. Şu an seçtiğim yol daha zor ama daha kısa. Ben de <laughs> genelde dağda gezmeyi sevdiğim için burayı tercih ettim. Tek sıkıntı buranın zemininin çok engebeli olması. Düştüğün zaman büyük sıkıntı. Şuradan geldim arkadaşlar. Hemen şuradaki bağlantı noktasına çıktım. Bir kademe yukarı çıktım. Şurada da bir bağlantı noktası var ama buradaki kayalar çok dik olduğu için tutunmaya yer yok. Çok da riske girmeyeceğim. Şimdi biraz yoldan devam edeceğim. Bayağı bir sert ama yoruldum yani. Bacaklarım falan da böyle bir kaslarım çekilmeye başladı. Ama bakın aşağısı çok güzel. Yani şehirden bayağı bir yukarı çıktık. Manzara falan çok güzel. Yol da bayağı bir açılmış durumda. Çok da kalabalık yok. Yukarı çıktıkça manzara güzelleşiyor. Şöyle biraz daha size etrafı göstereyim. Hemen zirvede yukarıda kaldı. Bayağı bir yaklaştım artık. Tabii yaklaştıkça eğim daha da artıyor. Şu bölge daha da dik. Ama manzara çok güzel olmaya başladı. Manzarayı seyrederken nasıl gittiğini anlamıyorsunuz. Şu karşıdaki büyük kaya ve şurada da bir tane büyük bir kaya var.
Yol üzerinde bol bol satıcılar falan var. Tabii dilenciler de var. Burada köşe başı bir dilenci. Yan taraf çok kalabalık. Merdivenlerden yürüyemediğim için ben yine kayaları seçtim. Bakın böyle kayalar var. Kayalarda yürüyorum. Hemen şöyle göstereyim size. Çok dik ama merdivendeki yoğunluktansa daha iyidir. Tabii kayalar da kayıyor bu arada. Bakar mısınız şunlara? Düşünüyorum da yani buraya zamanında Peygamberimiz yol yokken iyi çıkıyormuş. Bakın şuraya doğru çıkıyorum. İnsanlar şuradaki merdivenleri kullanıyor. Ama çok yoğunluk var. Ben de arkadan arkadan aşağıdaki manzarayı da size göstereyim. Tekrardan dağın diğer tarafı bu taraf. Etraf bu şekilde gözüküyor. Şu kayaların altına bakar mısınız? Bakın şurada sığınmaya yerler var. Ve kayalar inanılmaz büyük. Birazcık mola verdim. Buraya çıkarken birkaç şişe su tüketiyorsunuz ki şu an akşam ve hava serin. Yani öğlen sıcağında çok çıkılabileceğini düşünmüyorum. Tek güzel olan taraf manzaranın <laughs> güzelliği. Ne yapıyorsun dostum? Yani benden önce çıkanlar inmeye başlamış. Bayağı bir yoruldum. Nefes nefese kaldım. Artık zirveye son 200 metre falan kaldı. Evet az kaldı arkadaşlar. Bakın en tepesi zirve orası. Ve ben yine kenardan kayaların olduğu yerden tırmanıyorum. Burada da bir tane kale gibi ya da ev gibi bir şeyler varmış ama yıkılmış. Burada kediler falan da var. Dağın başında. Bakın şurada siyah bir kedi var ve bir şeyler yiyor.
Bu arada bizim Eymen'i de buldum. Eymen benden önce çıkmış, tek başına yukarıda oturuyor. Artık zirveye geldik arkadaşlar. Çok az kaldı. Son bir 20-30 metre. Hemen gidelim bakalım. Eymen'e soralım. Nasılmış? Onlar benden önce çıktı. Evet Eymen.
Oo, arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Çıktık. Çok kalabalık yok. Hakan abi kaç dakikada çıktın?
Bilmiyorum, ben daha işte yeni geldim. Çok yoruldum.
46 dakikada çıktık.
Ben kayalardan tırmandım.
He?
Kayalardan.
Sen şakasın.
Kamera.
Özleşmişiz be arkadaşlar.
Yoruldum Eymen.
Yo, biraz yoruldum. Yenge sen yok mu?
Yoruldum ama değdi.
Bence de değdi.
Manzara çok güzel burada.
Burasının maneviyatı çok güzel.
Celil sen yoruldun mu?
Çok yoruldum.
<laughs> İnmek de kolay olacak.
Evet, şimdi size etrafı göstereyim arkadaşlar. Şöyle şimdi en yukarıdaki kayaya çıkıp size etrafı göstereceğim. Burada bayağı bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Bakın şuradaki bezden de görebilirsiniz. Şu en uç noktaya gitmeye çalışacağım eğer geçebilirsem. Evet, en yukarı çıktım arkadaşlar. Şu an en yukarıdayım. Bakın insanlar da aşağıda. Şurada bir kaya var. Kayanın üzerine çıktım. Ve burada bütün manzara bu şekilde. Hemen karşıda Zemzem Tavuğu. Çok rüzgar esiyor arkadaşlar. Mikrofon patlamış olabilir. Sesim kusura bakmayın. Etrafta bu şekilde bakın. Çok da durmak istemiyorum. Çok terliyim. Ve çok açık bir alan, çok esiyor. Etraf bu şekilde. Bütün Mekke'yi buradan görebiliyorsunuz. Çok yorucu ama çıktığınızda değiyor. Yani hem görsellik çok güzel. Tabii mağaranın olduğu yer de var. Yani şu aşağıda bir yerde mağara var. Hatta size onu da göstereyim. Şu an gördüm. Bakın. Şurada mağaranın olduğu yer burasıymış. İnsanlar oraya girmeye çalışıyor. Çok büyük bir kalabalık var ama oraya gidemeyeceğim çünkü aşırı bir sıra var. Şuradan sıra var ve tek tek gidiyorlar. Buradan gördüm, o da yeterli. Hatıra fotoğraflarını da çekildim. Şimdi artık inişe geçeceğiz çünkü hem karanlık oluyor hem de burası bayağı bir esiyor. Terli terli burada biraz rüzgar da yedik. Yavaş yavaş inişe geçeceğiz.
İnişte de geldiğimiz yoldan aynı şekilde aşağı ineceğiz arkadaşlar. Yoruldun mu? Nasıl geldin?
Yoruldum abi ama değdi.
Evet.
Yani muazzam bir yer. Çok güzeldi.
Manzara bence çok güzel. Maneviyatı da var tabii.
Arkamızda kırmızı bir şey var. Ay.
Mağaranın içine girebildin mi?
Mağaranın içine giremedim. Babam da zor girmiş. O yüzden giremedim yani. Çok kişi var fazla.
Evet, mağaranın orası çok kalabalıktı. Biz de giremedik ama fotoğraf falan çektim.
İzdiham gibiydi yani.
Evet, manzara da çok güzel. Şimdi aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.